Merhabalar, bugün sizlere Lorelli Storm bebek arabasının tanıtımını yapacağım. Lorelli Storm modeli 3 farklı pozisyonda kullanma özelliğine sahip bir üründür. Bunun birinci özelliği, doğumdan itibaren oturma ünitesini dilerseniz komple sökebilmekteyiz. Sadece ana kucağıyla beraber 1 yaşına kadar, 13 kiloya kadar bu şekilde kasayla beraber kullanabilme özelliğine sahiptir. Daha sonrasında ürünümüzün ana kucağını ürünümüzün ön barını çıkartarak ön bar takılan bölüme bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Üçüncü özelliği ise sadece bebek arabası olarak 4 yaşına kadar kullanabilme özelliğine sahiptir. Ürünün hem ön barı hem annenin tuttuğu yer özel örme deriyle kaplanmıştır. Ürünün kumaş yapısı tamamen su geçirmez özelliğe sahiptir ve keten bir yüzeydir. Soğuk havalarda tentenin tam kapanabilme özelliği mevcuttur. Bu şekilde. Ve ön tarafında bulunan gizli bir adet daha penceresi mevcuttur. Üst tarafında bulunan bir adet file sistemli gözetim penceresi mevcuttur. Bunu kapattığınızda bebeğinizi görebileceğiniz ekstra bir adet daha ebeveyn kontrol penceremiz mevcuttur. Ürünün arka tarafında yaz aylarında bebeğiniz hava alması için fermuarlı bir adet havaalan bölümü bulunmaktadır. Buradan çocuğunuz hava alabilir. Ürünün kapanması ise sol mandalı sola kaydırarak düğmeye basıyoruz ve bu şekilde katlayabiliriz. Açmak istediğiniz zaman direkt bu şekilde açabiliriz. Ürünün tek noktadan fren sistemi mevcuttur. Bu şekilde kilitlenir ve açılma özelliği vardır. Ürünün 4 adet tekerleği kolay bir şekilde sökülebilmektedir ve çelik mil sayesinde rahat bir dönüşe sahiptir. Ürünün gizli amortisör sistemi üzerinde olduğu için ürün şu şekilde amortisörlüdür. Ürünün 5 nokta bağlantı sistemi mevcuttur. Yukarıdan güneş vurduğu zaman bebeğiniz yanmasın diye içerisinde ekstra bir adet daha astar mevcuttur. Ürünlerimizin hepsi N1888 sertifikasında mevcut kapsıyor. Soğuk havalarda bebeğinizin, çocuğunuzun ayakları üşümesin diye ön tarafında bu şekilde ayak örtümüz mevcuttur. Hediye olarak çıkmaktadır ürün içerisinde. Bir adet sinekliğimiz mevcuttur.
Komple ön tarafını kapatabileceğiniz yaz aylarında. Ana kucağımız ise hem evde çocuğu uyutmak için kullanabilirsiniz, hem aracınızda otokoltuğu olarak kullanabilirsiniz. 13 kiloya kadar. 3 noktadan emniyet kemer sistemiyle bağlantı mevcuttur. Ürünün içerisinde ekstra bel destek minderi ve geniş yumuşak bir yüzey olduğundan bebeğin içerisinde rahat yumuşak bir yerde uyuyabilir. Ve ürünlerin hepsi kaza testinden geçmiş sertifikalıdır. Ve kol kısmı dilerseniz geriye, dilerseniz güvenlik açısından ön tarafa doğru gelmektedir, kullanabilirsiniz. Bu sayede size Lorelli Storm bebek arabasının tanıtımını yaptım. İyi seyirler.